Oyunumuzda. Evet dostlar, rakibimizi bulduk. Deniz Bey 1903, yaklaşık 40-45 saniye falan sürdü değil mi? Deniz Bey 1903 ile oynayacağız. Bayern Münih formasıyla mı oynayacak kardeşimiz? İyi ama hemen şey buluyor en azından. Ben de şöyle Göztepe formasıyla oynayayım. Siyah beyaz olsun en azından. Bayern Münih değil mi o? Evet Bayern Münih. Bakalım dostlar, adamın kadrosu nasılmış? Güzel, fena kadrosu yok. Sergen Yalçın da teknik direktör olarak koymuş. Hadi bakalım. Beşiktaşlı bir kardeşimiz. Umarım güzel bir maç olur. YouTube'dan da bu maçı sonrasında izleme şansı olur kardeşimizin.
İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor.
Ben artık susuyorum. Bu saatten sonra benim yerime Nebil Evren ve Murat Kosova konuşacak.
Hasan Ali.
Çünkü biliyorsunuz Türkçe spiker var dostlar oyunda.
Adem Ljajic. Zlatan İbrahimovic.
Harika pas değil mi?
Yaptı ortayı. Arkadaşına kafayla indiriyor. Şutunu atıyor.
Hadi be, hadi be İbrahimovic.
Şutunu çekti ama direkt kalecinin üstüne vurdu. Pasını verdi. Şutunu çekti. Şutu kurtardı. Kaleci topu yumrukladı. Adem Ljajic. Rakip vuruşunu yaptı.
Hadi be, hadi be İbrahimovic be.
Top oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak.
Şurada Göztepe'yi almışız seni biraz. Yalnız taktiğim tutmayacak burada. İndir.
Kornerden yararlanamadılar.
Lan.
Savunmadan müdahale.
Abi nasıl atladın ya?
Raheem Sterling.
Kardeşim geçer misin Ramos'a?
Bir şut denemesi. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor.
İnanılmaz kontrol yedik ha.
Çok iyi yer tuttu. Hakem köşe noktasını gösteriyor. Benzema. İyi pas.
Hoppa.
Süratle ilerliyor.
Yedik.
Ve gol!
Abi böyle bir şans yok ya.
Eşitliği bozan ilk gol geldi.
Çok kötü kaldık defansa dostlar.
Klas bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Bu arada ben böyle Nebil Evren'in, Murat Kosova'nın sesini koysam acaba şey olur mu?
Hakikaten birinci sınıf bir bitiricilik. Bu vuruşu ondan başkası yapamazdı.
Ya bu nasıl pas ya?
Maçtaki ilk gol 1-0 oldu.
Murat Kosova telif atıyormuş filan, düşünsenize.
Benzema. Boşluğu buldu, tek başına gidiyor.
Yetiş be kardeşim.
Şut! Kalecinin üzerine vurdu. Kaleci başarılı.
Hadi lan vur lan. Abi ne saçma sapan pozisyonlar oluyor ya. Güzel pas.
Savunmayı geride bıraktı. Pas güzel yere gidiyor. Bu golle skora eşitlik geldi.
Harika bir gol. Neyse harika bir gol değil. Bayağı basit gol oldu ama dostlar beraberliği sağladık. Lan bir kalk. Kalk da bir sevinelim lan. Aç kollarını. Dostlar FIFA Online'daki ilk oyunumuzda ilk golümüzü de attık. En azından yayınladığım ilk videoda.
Fırsatı görür görmez pozisyona girdi ve topu ağlarla buluşturdu.
Tabii daha önce öncesinde oynadım. Yalan olmasın şimdi.
Evet, güzel takip etti pozisyonu.
Siz de bizle oynamak, benimle oynamak isterseniz Discord kanalıma gelebilirsiniz dostlar.
Bu şansı kaçırmadı. İster orta sahadan olsun, ister kale dibinden. Gol goldür. Şutunu çekti.
Çok çok iyi geldi.
Topu tutmayı başardı. Bir pas.
Abi bir acelecilik içindeyiz ya.
Takım arkadaşına geri yolladı. Loic Remy. Tehlikeli geliyorlar.
Harika döndük be.
Rakibinden iyi sıyrıldı. Şimdi gol şansı. Kalenin hemen yanından dışarıya gidiyor.
Abi bu nasıl dışarı vurmak? Harika aldık valla.
Yaptı ortayı. Vuruşunu yaptı. Gol!
Oho! İbrahimovic. Dostlar 12 dakikada 2-1 öne geçtik.
Aradan önce gelen bu gol ikinci yarıya daha motive şekilde girmelerini sağlayacak.
Harika bir pozisyonlar.
İlk yarıda ortaya koydukları oyun tartışılır ama herkes İlk 45 dakika.
Deniz Bey'e karşı çok iyi pozisyondu.
Remy.
Çok iyi. Koş be İbra, koş be İbra.
Bir orta. Bir şut denemesi.
Hadi bir daha. <laughs> 3 oldu.
Top ağlarda gol!
3 oldu dostlar. İbrahimovic şov yapıyor. Biraz öne çıkardı arkadaş.
Gol kalecinin hatasıyla geliyor. Teknik direktörü onu oyundan alsa yeridir bence.
Remy ile de şöyle bir asistimizi yaptık.
Hiç de iyi bir performans sergilemiyor bugün. Topu kaybetti.
Nasıl böyle bir hata yaptım?
Pas. Çerçeveyi bulamadı.
Hadi be Effenberg. Oyunda bir defansa çok alışamadım dostlar. Çok iyi defans yapamıyorum.
Sergio Ramos.
Zaten o yüzden de gol yiyoruz.
Rui Costa. Joao Mario.
Göztepe forması uğurlu geldi.
İbrahimovic.
Hadi. Vur lan. Vur lan.
Yerinde bir müdahale.
<laughs> Kendi oyuncumun salaklığı yüzünden şey yaptım. Buradan maç döner de şu pozisyon yüzünden yenilirsen falan zoruma gider ha.
Benzema.
Rui Costa bilenler bilir. Vur bir daha.
Zlatan İbrahimovic.
Hadi be.
Korner.
Kaleci. Kaleci inanılmaz kurtardı. Çok yakından. Bak şimdi pozisyona. Bakın dostlar, çok iyi taktik. Ben yapabilseydim çok iyi taktik olacaktı en azından.
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
Bak oyuncu değiştiremiyorum ya.
Karim Benzema.
Bu garip geliyor bana yani.
Hasan Ali.
Oo, çok iyi çalım yedik.
Şut! Kaleci topu yakalıyor.
Abi çok iyi çalım yedik. O yüzden Hakan almam lazım. Hazard'ın yerine de Grealish'i alalım. Biraz da şöyle bir defansif değişiklik yapıp Rice'ı da aldık mı 3 değişikliğimizi de kullanırız.
En az 3 dakikalık bir uzatma izleyeceğiz sayın seyirciler.
Haydi o top geçsin. O top geçsin. O topu alayım.
Luna.
O topu alabilsem çok iyi olacaktı.
Faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Kim yaptı? Ya hocam yapma gözünü seveyim ya.
Joao Mario. Ve maç bitti.
Harika bir oyunla kazandık dostlar.
Skor 3-1.
3-1, 1-0 geriden geldik.
Heyecan verici bir maçı geride bırakıyoruz.
Ve 3-1 oyunu bitirdik. Deniz Bey'in de eline sağlık. Bu videoyu YouTube'dan izleyebilir. 8 şut çekmişiz. 5'i isabetli, %37 gol oranıyla, %84 pas isabeti, %62 topa sahip olmayla oyunu bitirmişiz. Eline sağlık diyelim. Diyeceğim ama lobiden ayrıldı Deniz. Deniz, bu videoyu izlersen eline koluna sağlık kardeşim. Ben çok eğlendim. Teşekkür ediyorum.